Bugün bir vatandaş Kars'ta çağrı merkezi açıyordum. Bir çağrıyı da siz karşılayın. Aldım telefonu, vatandaşın birini açtım. Şu imkanları var falan, şunu yaparsanız bu oluyor, bunu yaparsanız bu. Anlattım, anlattım. Adam dedi ki kardeşim dedi, başka bir adam bulamadılar mı dedi. Yorgun, yokuşa sarmış kamyon gibi konuşan bir adam.
Tam 2 saat 20 dakika konuştu, esprileri ard arda yaptı.
Şöyle,
Binali Yıldırım Büyükelçiler Konferansı'nda elçilere seslenirken kahkahalar havada uçuştu.
şimdi efendim tabii bizden sonra Fransızlar geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. Bizim gibi değil. Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi senin?
Yıldırım'ın konuşması sık sık gülüşmelerle kesildi. Bakan Yıldırım o anlarda bile fırsatı kaçırmadı.
PTT-matik ya biraz toplantının ciddiyetini şey yapıyoruz herhalde, bozuyor. Onun için çıkarken eğlence parası herkes kumbaraya bir şeyler atsın. <laughs>
Saat 9.45'te konuşmasına başlayan Yıldırım için konferansta ayrılan süre 1 saatti. Saat 11'de ise Kültür Bakanı'nın oturumu başlayacaktı ama Yıldırım sahneyi bırakmamaya kararlıydı.
Herkes saatine bakıyor. Daha biz de daha mevzunun başındayız ya. Benim yavaş konuşma avansımı ilave edin kardeşim. <laughs> Söyle acele etmesin. <laughs> Biz halimizden memnunuz.
Sizin konuşma hızınızla gelsin.
Ve Yıldırım konuşmayı bitirmeyince Kültür Bakanı Günay çözümü salona girmekte buldu.
Ay senin işleri anlatıyoruz. Nasıl bize ot yoldurduğunuzu Marmaray'da anlatıyor.
Ben senden sonra konuşacağım, ona göre konuş yani.
Ses bu taraftan geliyor. Az kaldı. 2,5 saat falan. Havalanına da demiştim biraz meşgul edin sen. <laughs>
Ben öğleden sonraki programları iptal ettim zaten. Rahat rahat konuşabilirsiniz.
Al.
Bakan Günay salona girdikten tam 20 dakika sonra Binali Yıldırım konuşmasını bitirdi yine esprilerle.
Yamuk yapmaya başladı. Evet, çok teşekkür ediyorum sabrınız için.
Biz çok teşekkür ederiz.
Huzurlarınızdan ayrılmadan önce orkestrada yer alan arkadaşlarımı size bazılarını takdim etmek istiyorum. Hepsi burada yok.